Bu gecenin de farkı yok önceki gecelerden. Yine sensizim. Masamda kırık dökük bir daktilo, elimde bir kalem, kadehimde aslan sütü ve sigaramın ucunda ben. Hayalin dans ederken gözlerimin önünde sana eşlik ediyor. Hafif hafif dinlediğim radyo. Yani hep aynı hikaye, hep aynı senaryo. Ben her gece böyle yarı mutlu, yarı mutsuzum, sabahsızım, umutsuzum, uykusuzum. Ya sen bir tanem, sen nasılsın? Nerelerde ve ne hallerdesin? Aşamadın tuzakları, mekan tutup uzakları, evlendin ya, mutlu musun? Sakın ha, mutluyum deme, gülerim. Hem güler hem ağlarım. Birer birer yıkılırken benim umut dağlarım, sen mutluyum diyemezsin. Bu kadar basit değil mutluluk. Basit değil bir tane. Kocan olacak oda var, geceleri dört duvar. Belki birkaç çocuk var hayatında. Başka ne var? Ne var bir tane? Bir deftere imza atan, her gece koynunda yatan, sevmediğin bir adama kadınlık mı mutluluk? Hırıltılı bir ses mi? Kesik kesik nefes mi? Ev dediğin kafes mi? Söyle, söyle bu mu mutluluk? Affet beni bir tane, affet. Kırılma, gücenme bana. Aslında bütün suç senin değil. Asıl suçlular kendi mutsuzluklarına seni, beni, mutluluğumuzu kurban eden zavallı insan müsveddeleridir. Sırf sana değil bu sitem. Bu isyanım sana değil. Bu şiir benim değil, senin değil, kimsenin değil. Riyakar kulların kurbanı, vefasız kolların mahkumu, deryaların, denizlerin, hülyaların, filizlerin, eliflerin, neşelerin, AYŞELERİN şiiri bu. AYŞELERİN şiiri. AYŞELERİN şiiri. Evet, Baydere'ye de teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, kalemine sağlık.